Bugün size bir video inceleyecek.
Fetihlerinin sürdüğü ve toprakların genişlemeye devam ettiği dönemde Rumeli sınır boylarında düşmana korku salan yeni bir askeri sınıf ortaya çıktı.
10 dakika zaten. Osmanlı nedir? Osmanlı deliler nedir?
Vahşi hayvanların derisinden yapılmış Osmanlı fetihlerinin sürdüğü ve toprakların genişlemeye devam ettiği dönemde Rumeli sınır boylarında düşmana korku salan yeni bir askeri sınıf ortaya çıktı.
Anlatıyor bu. Tamam.
Vahşi hayvanların derisinden yapılmış başlık ve elbiseler giyen, vahşi görünüşleriyle düşman askerlerinin içindeki en ilkel korkuyu açığa çıkaran bu yeni süvari sınıfının adı Deliler.
Şimdi başlıyor. Furkan Kandemir arkadaşlar, buna gelebilirsiniz Furkan.
Tarihi belgelerde ordu içinde bulunan Deliler Birliği ilk olarak 15. yüzyılın ortalarında görünmeye başlar ve 16. yüzyılda tam bir düzene erişir. Tarihçi Neşri'nin aktardığı bilgilere göre 1444'teki Varna Savaşı, 1448'deki Kosova Muharebelerinde Deliler Osmanlı ordusunun bir parçası olarak savaşırlar. Ayrıca Wikipedia'daki bilgilere göre Osmanlı-İran savaşlarında ve İstanbul'un fethinde de savaşmışlardır.
Oo.
Birliğin adının Deliler olmasının sebebi akıl sağlıklarının yerinde olmaması değil, tam anlamıyla gözü kara olmaları ve ölümden korkmamalarından kaynaklanmaktadır. Birliğin adının neden Deliler olduğu, Fransız mühendis ve asker Alon Menassen Mallet 1684'te yayınladığı eserinde şu şekilde bahsetmiştir. Bunlar öylesine cesurlardır ki bir kralın hizmetine girdikten sonra onları vazgeçirebilecek hiçbir ceza korkusu yoktur. Bu nedenlerden dolayı Türkler onlara deli adını vermişlerdir ve bu ad dillerinde gözü pek anlamına gelir. Yine bir başka Fransızca kaynakta 1672 yılında Fransız elçisi olarak İstanbul'a gelen Anton Galland'ın yayınladığı günlüklerinde delilerden şöyle söz edilir. Deli sözü Türkçe'de mecnun anlamına gelir ama bundan bu adamların mecnun ya da akıllarını yitirdikleri anlamı çıkarılmamalıdır. Bu, kendilerini tehlikeye atmak konusunda gösterdikleri azim ve inattan, nefislerini gerçekten deliymişçesine bir pervasızlıkla tehlikeye atışlarından dolayıdır. Sefer sırasında ordunun en ön safında giden deliler, korku bilmeksizin düşmanın içine dalar. Onların hatlarını yarmaya çalışır ve canlı esir ele geçirerek düşman hakkında bilgi edinmeye çalışırdı. Venedikli Vecellio, öylesine cesur hareket ederlerdi ki insanları gölgelerinin bile öldürücü olduğuna inandırmışlardı demiştir. Sultan 3. Murat'ın oğullarının sünnet şenliğinde deliler, sultanın önünde hem binicilik yeteneklerini hem de daha sonra üst kısımları çıplak halde olan bedenlerine sapladıkları çeşitli kesici aletlerle dayanılmaz acılara dayanabildiklerini ve sultanı olan ölümüne sadakatlerini göstermişlerdir.
Deli ocağına katılmak için bazı şartları sağlamak gerekiyordu. Her isteyen delilere katılamazdı. Deliler 20-25 yaşları arasında gösterişli ve korkutucu bir fizik yapısına sahip, savaşmaktan, ölmekten korkmadığını ve cesaretini kanıtlayabilen akıncılar arasından gönüllülük esasıyla seçilmiştir. Cesaretlerini ve savaş aletlerini kullanmaktaki hünerlerini kanıtlamak için her bir delinin savaşta en az 8-10 düşman süvarisini öldürüp zaferle dönmesi beklenmekteydi. Bu koşulları yerine getiren, kendini ve cesaretini kanıtlayıp eğitim aşamasını başarıyla tamamlayan deliler, düzenlenen bir törenle yemin eder ve ocağa özgü başlıklarını giyerek Deliler Ocağı'na resmen katılırlardı. Bayrak adı altında 60'ar kişilik küçük ocaklara ayrılan delilerin birkaç ocağı bir deli başının emrine verilirdi. Delileri Osmanlı'nın diğer askeri birliklerinden ayıran en önemli özellikleri hiç kuşkusuz kıyafetleridir. Delilerin saçları kazıtılırdı. Elbiseleri aslan, kaplan, sırtlan ve ayı benzeri hayvanların kürklerinden yapılmıştır. Delilerin deli kalpağı adı verilen kalpakları çizgili sırtlan, kar leoparı, samur ve pars benzeri vahşi hayvanların derisinden yapılır, bu kalpakların üzerinde kartal kanadı ya da tüyleri bulunurdu. Bayraklarında kaderde ne varsa o gelir başa yazılırdı. Serhatlik adı verilen yüksek topuklu, sivri burunlu, arkasında mahmuzu bulunan ve genelde sarı renkte çizme veya ayakkabı giymişlerdir. Kullandıkları başlıca silahlar ise Macar usulü bir mızrak, kılıç, satır balta, bozdoğan, şeşper, gürz ve savaş çekiciydi. Delilerin atları da en az kendileri kadar sıra dışıydı. Atlar çoğu zaman kartal tüyleriyle süslenir, atın kafası üzerine serilen bir aslan postunun ağzından çıkardı. Deliler bir de geniş tekne kalkan kullanmışlardır. Bunları da kartal pençesi ya da kartal kanadıyla süslemişlerdir. Deliler Birliği zırh kullanmazdı. Savaş esnasında yaralandıklarında da savaşa devam ederlerdi. Yaralarını düşman askerlerini korkutmak için kullanırlardı. Deliler ıslak mermer üzerine çıplak elle tokat atarak eğitim görürlerdi. Zamanla avuç içleri nasır tutar ve daha kuvvetli hale gelirdi. Bu tokatların muhatabı yalnızca düşman askerleri değil, düşmanların atları da olurdu. Bir delinin en güvendiği silahı elleriydi. Savaş sırasında çok sık görülen silahın elden düşmesi veya kırılması gibi durumlarda tokat, bir deli süvarisinin sahip olduğu tek silahı haline gelirdi. Savaş sırasında en önden gidip ellerinde yalnızca bir kalkanla, hatta kimi zaman kalkan bile olmadan yalnızca çıplak elle tokat atarak düşmana saldırırlardı. İşte bu meşhur Osmanlı tokadı deyiminin deliler sayesinde oluştuğu düşünülmektedir.
Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılmış olan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafatasında tokat izlerinin olduğu gözlenmiştir. Kazılar sırasında kafatası içine yani beyne doğru göçmüş izlere, hatta metal miğferlerde dahi el izlerine rastlanmıştır. Bu izlerde 600 yıl boyunca 3 kıtada düşmanları titreten Osmanlı tokadının nasıl yüksek derecede şiddetli bir vuruşa sahip olduğunu göstermektedir. Delilerin en parlak dönemlerinde sayıları 10.000'e ulaşmıştır. Düşman askerleri üzerlerine doğru gelmekte olan 10.000 vahşi görünüşlü süvari karşısında dehşete kapılmış ve psikolojileri altüst olmuştur. Bilinmeyene karşı insanın doğasında var olan ilkel korkunun düşmanın savaşma azmini ne derece etkileyeceği açıktır. Kuvvetli kader inançları kadar dikkat çeken bir diğer özellikleri de Hazreti Ömer'e olan bağlılıklarıdır. Osmanlı'nın Muhteşem Süvarileri Deliler adlı kitabın yazarı Abdullah Turhal, delilerin düşman üzerine tereddütsüz atlamalarının altında yatan düşünce, kaderlerinin önceden belirlenmiş olduğuna duydukları sonsuz inanç demiştir. Bizanslı tarihçi Kalkokodiles, delilerle karşılaşan düşmanın durumunu şöyle anlatır. Delilerle karşılaşan düşman, öncelikle neyle karşı karşıya olduğunu, nasıl bir varlıkla savaştığını, karşısındakinin insan mı, insan dışı bir varlık mı olduğunu anlamaya çalıştığı için şaşkınlık içinde kalır. Cesaretleri sıkı bir eğitimle birleştiğinden en verimli dönemlerinde hiçbir orduda delilerle denk başka bir süvari sınıfı daha bulunmuyordu. Bizanslı tarihçi Kalkokodiles, öyle görünüyor ki doğa onlara herkesin üstünde bir güç ve kuvvet, onların gücünü denemek isteyenlerin gücünü aşan düzeyde ve rastlanmayan nitelikte bir kılıç kullanma ve savaş becerisi vermiştir diyordu. 1828 ve 1829 arasında yapılan Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki gözlemlerini aktaran İngiliz Sir Adolphus Slade, delilerin Ruslarla adeta spor yaparak çarpıştığını, Rus siperlerinin dibine kadar sokulup Rus süvarilerine laf atıp onları kızdırdığını ve eğitimli atlarıyla Rus piyade sınıflarını adeta parçaladığını anlatır. Atlarıyla adeta bütünleşen delilerin manevralarına ayak uydurmak o kadar zordur ki Sir Adolphus Slade, Rus topçusunun çok ender olarak delilere zarar verebildiğinden bahseder. Deliler diğer düşman ordularına da esin kaynağı olmuştu. Polonyalılar yani lehler, sarı botlar, göğsü kapatan parlak zırhlar, uzun kartal kanatları ve leopar derileriyle kendi delilerini oluşturmuş ve bunlara Winged Hussars yani kanatlı atlılar adını vermişlerdi. Korkutucu görünümleri, olağanüstü cesaretleri ve savaşma azimleriyle deliler, Osmanlı ordusuna uzun yıllar boyunca mükemmel biçimde hizmet ettiler.
Ancak deliler de Yeniçeriler gibi bozulmadan ve yozlaşmadan nasiplerini almışlardır. Emrinde oldukları beylerin sık sık görevden alınmaya başlamasıyla birlikte deliler başıboş ve işsiz kalınca bunun sonucu olarak askeri disiplinlerini yitirdikleri gibi halka eziyet etmeye ve köylere saldırmaya başlamışlardır. Sonunda 2. Mahmut tarafından 1829 yılında Deliler Ocağı lağvedildi ve karşı koyanların öldürülmesiyle bir dönemde kapanmış oldu. Her hafta yayınladığım yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.
Arkadaşlar video bu kadardı. Biraz uzun sürdü. <laughs> Çıkacağız, yapacak bir şey yok zaten. Ben biraz bir daha video atarım üstüne arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrar. Bay bay.